Mimar Aleyna Hanım, Mimar Aleyna Hanım.
Efendim Mimar Ece Hanım.
Ee, şey ben size bir şey söyleyecektim.
Evet, buyurun.
Bugün dekorasyon edilmesi gereken dört tane ev varmış.
Aa, gerçekten mi? Bugün ne kadar çok başvuru var. Aa, hemen bir an önce isterseniz adresleri aldınız mı?
Evet. Evet evet adresleri aldım.
Fiyatta anlaştınız mı?
Hı, ne?
Fiyatta anlaştınız mı? Hani fiyat veriyoruz ya, kabul ettiler mi?
Evet.
Tamam. O zaman hemen.
Evet fiyatları hatta iki katını sattım.
Aa, çok iyi, çok iyi. İç mimar olarak var ya, çok iyi iş yapıyoruz bu aralar. Yeni dekorasyon malzemeleri de geldi.
Evet.
Bunları söyledin mi peki?
Evet evet yeni dekorasyon malzemelerimiz var dedim.
Tamam. Oo, hemen gidelim o zaman tanışmaya. Hop, bindim ben de. Ay, yanlışlıkla arkaya bindim ya. Neyse, fark etmez. Bir şey diyeceğim. Mimar Ece Hanım. Ee, çok uzakta mı gideceğimiz yerler?
E, evet. Yok hayır hayır şurada direkt.
Heh, tamam. Oo, güzel. Yeni satılan evleri alan müşteriler bunlar. Tamam, hemen tek tek görüşelim. Aa, merhabalar, merhabalar. Ece Hanım, bunlar mı? Heh.
Evet evet.
Tamam, şöyle bakalım bir evleri hangi ev satın almışlar? Bu yeni alınan ev. Aa, evet evet, bu yeni evler. Tamam, buraya mı?
İçi boş olan her tarafı boş.
Burasını mı dekore edeceksiniz? Tamam. Şimdi Ece Hanım.
Yalnız Mimar Aleyna Hanım bütün evler bu evden.
E, heh. Evet. Aa, çok güzel bu evden. O zaman Ece Hanım, siz hemen malzemelerin siparişini verin. Kamyonla malzemeler gelsin. Onlar da evlerini dekore etsinler.
Hı hı.
Ben söyleyeyim şurada. Burada Selen Hanım'la Nevra Hanım yani bu evi dekore edecekler. Burada Şevval'le Çisem bu evi dekore edecek yeni malzemelerle. Burada kimler varmış bakayım. Oo, burada erkekler var. Ayaz, Efe, Berat.
Merhabalar.
Futbolcular. Bunlar futbolcular, bu boş evi dekore edecekler.
<chuckles>
Evet evet futbolcular.
Harika.
Aynen öyle.
Burada da Hazal'la Arya var.
Hop, nereye gidiyorsunuz?
Var
Ya bak
Hı hı.
ya, tamam.
gördünüz mü? Her herkese bir dakikanın üstü kaldılar.
Şöyle yapalım.
Bizi beş saniye geçtiler ya kesin.
Ay hayır ya. Her zaman aynı davranıyoruz.
<chuckles>
Şimdi.
Futbolcu bey, e, şey arkama bir imza atabilir misiniz?
Hı. <laughs> Bir imza, bir imza alabilir miyiz?
Sizin hayranınızım da.
Şimdi şöyle söylüyorum. Bütün herkese hemen baştan söyleyeyim. Birazdan Ece Hanım buraya kamyonla yeni props malzemelerden gönderecek, tamam mı?
Oo, imzaladılar.
Ha, anlaştık mı?
Tamam tamam ben hemen görüşme yapayım.
Ece Hanım. Tamam, malzemeleri gönder.
Heh.
Ondan sonra yeni gelen malzemelerle sizler evinizi dekore edeceksiniz. Biz de dekorasyonunuzu beğenip beğenmediğimizi, ne yapmanız gerektiğini, neleri değiştirmeniz gerektiğini mimar olarak size söyleyeceğiz. Anlaştık mı?
Aynen öyle.
E, Şey Aleyna Hanım.
Tamam. Evet.
Aleyna Hanım imza atmam gerekiyormuş benim o malzemeleri getirmem için.
Efendim.
Ben gidiyorum hemen imza atıp geliyorum.
Tamam. Siz hemen gidin. Hazır mısınız? Selen Hanım, Şevval Hanım hazır mısınız? Tamam, hazırlar. Bakın şimdi Ece Hanım malzemeleri getirsin kamyonla. Ondan sonra yeni gelen şeyler vardı. Dur hemen şuradan göstereyim. Yeni gelen malzemeleri görmek ister misiniz? Açın hemen şeylerinizi. Bakın şuradan propsları açıyorum. Bakın arkadaşlar, yeni böyle şey var. Ev eşyaları var. Koltuklar, sandalyeler, yataklar, televizyonlar. Oo, bir sürü şey var. Bu malzemeler geldikten sonra çok güzel evler yapabileceksiniz. Ben de ona göre sizlere e, fikir vereceğim olmuş ya da olmamış diye. Ay hemen şu Ece Hanım'ı arayayım. Nerede kaldı? Bıdidit bıdidit.
Bıdıdıt bıdıdıt.
Aradığınız kişi şu anda meşgul, meşguldür.
<laughs> Ay Allah, bir daha arayayım. Aradığınız kişi meşgulmüş.
Aa, Allah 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 Allah.
Allah! Kamyon geldi.
Burada Orçun'un dedesi olmadan siz ev mi dizayn ediyorsunuz ha?
<chuckles>
Hoş geldiniz Orçun'un dedesi bey.
Orçun! Neredesin Orçun? Orçun senin kulaklarını çekeceğim evladım.
Orçun <laughs> bakayım şurada şunun altından geçip.
Çıkar kulaklarını. Çıkar.
<laughs>
Çıkar bakayım kulaklarını çekeceğim
Tamam tamam.
Deden geldi bak.
evladım.
Şimdi herkes kutularını alsın. Arabalardan kutularınızı alın ve evinizi dizayn etmeye başlayın, tamam mı?
Burada ben siz dizayn mi edilin?
Tamam.
Tamam, alın kutularınızı.
Hemen alalım şöyle ilk başta.
Alın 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 alın. Bir an önce başlayın. Ben de şu benim arabayı, bizim arabayı çekeyim şuradan da. Şöyle. Yani yolu kapatmayalım değil mi? Rahat rahat dizayn edebilirsiniz.
Bu arada
Heh.
Şimdi.
az önce Ece Hanım'a, e, hanımla karşılaştım.
Bura oturma
Evet.
E, şeye gitmiş.
odası mıydı ya?
Nereye?
Yemek yemeye, keyif yapmaya gitmiş.
Allah Allah. Orçun'un dedesi bey, malzemeleri getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz gerçekten de. Ben şimdi Ece Hanım'ı arayayım da yemeğini yiyip gelsin.
Rica rica.
Yoksa biz bunları beraber tek başıma ben bütün evlere yetişemem.
Alo Ece Hanım, Aleyna Hanım sizi çağırıyor.
Heh, hemen gelsin, hemen gelsin söyleyin de lütfen. Tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Ben evimdeki ocağın altını kısmayı unuttum.
Heh.
Evim yanacak.
Allah! <laughs> Koşun koşun.
Arabanızı alıyorum.
Başladınız mı bakalım ellerinizi dizayn etmeye? Ay Ece Hanım da nerede kaldı ya? Keşke şu Orçun'un dedesi gitmeden şunu şuradan kaldırtırsaydım. Bakayım gelen giden var mı? Aha. Aa, Ece, ay ezdiniz beni Ece Hanım, dikkatli olun ya. Ay Allah'ım ya Rabbim. Heh.
Nom nom nom, merhabalar, merhabalar.
<laughs> Mimar Ece Hanım ne oldu? Acıktınız mı? Sosisli mi yiyorsunuz?
Vallahi o kadar acıkmıştım ki yani. Nom, nom.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Ama bir şey diyeceğim şimdi, bir an önce şeyleri kontrol etmemiz lazım. Bakalım yerleştirmeler, dekorasyonlar nasıl gidiyor diye kontrol etmeliyiz.
Tamam, kontrol edelim.
Ayrıca Nevra Hanım'ın işi çıktı. Selen Hanım tek başına kaldı. Yani biz mimar olarak ona yardım etmemiz lazım. Siz yardım edin, ben de diğerlerine bakayım. Puanlama vermem lazım yani nasıl gidiyor nasıl gitmiyor diye.
Hı hı.
Hemen bakıyorum, yalnız başına kaldı Selen Hanım. Hmm. Selen Hanım nasılsınız? Dekorasyonunuz nasıl gidiyor? Umarım harika gidiyordur. Ece, sence nasıl gidiyor? Güzel olmuş mu?
Efendim?
İyi gidiyor diyor.
Hmm, bence güzel gidiyor ya. Bence güzel.
Fena değil.
Hı.
Ee, bir şey olarak önerim var ama iç mimar olarak önerim, yemek masasını biraz mutfağa yakın koymanız lazım. Çünkü böyle git gel git gel çok zor olur yani. Genellikle yemek masasını mutfağa yakın tercih ederiz. Ece Hanım siz de bakın, yani böyle hatalı gördüğünüz bir şey olursa Selen Hanım'a yani bildirin, hem de biraz yardım edin, tamam mı?
Bakayım.
Nevra Hanım gelene kadar.
Hı hı.
Şimdi ben gideyim. Ee, Şevval'le Çisem'in evini kontrol edeyim. Bakayım onlar nasıl dizayn etmişler. Hemen giriyoruz. Aa evet, bakın sizin yemek masanız doğru konumda olmuş. Güzel olmuş Şevval Hanım. Çisem Hanım'la. He, buraya bunları... E, Çisem Hanım, koltukların biraz e, şey mesafesi çok yakın olmuş yani. Bunların biraz daha uzak olması lazım. E, daha rahat olur sizin için. Ortaya da bir halı malı bir şey koyabilirsiniz ayrıca. Yukarıda da var. Hemen kontrol edelim. Oo, burası oyun evi tarzında olmuş. Burayı da çok beğendim. Aa, yalnız şunların bakış yönüyle bunun bakış yönü farklı olduğu için şunun bir tanesini şuraya, şu tarz buralara çekmeniz lazım. Yani arkada olması lazım. Ee, Buraya koltuk tarzı bir şey de koyabilirsiniz. Yine de güzel. Tamam, güzel. Devam edelim bakalım yukarıda neler yapmışsınız. Ne çabuk yaptınız. Bu odada mı, bu odada mı? Hı. Hangisinde? Burada mı? Oo, tek kişilik. Vay. Burası hanginizin odası? Çisem'in mi yoksa Şevval'in mi? Çok güzel olmuş. Beğendim. Çisem'in. Harika. Çok güzel olmuş. Keşke Mimar Ece Hanım da görseydi. Neyse birazdan ona da gösteririz.
Aleyna Hanım.
Aha, efendim.
Aleyna Hanım. Ben her şeyi görüyorum.
Efendim.
Siz beni görmüyor olabilirsiniz ama e, e, ne- neresi burası?
Aa, çok sevindim.
Şevval Hanım'la Çisem Hanım'ın çatısına bakarsanız ben oradayım.
Ay Allah'ım yarabbim, orada ne işiniz var? Aşağıya gelin. Burası çocuk odası mı?
Burada Selen'i daha izliyorum.
Tamam, burası çocuk odası mı? Güzel bir bebek odasına dönüşmüş burası. Çok güzel olmuş.
Nyom nyom.
Hmm, bakayım bebek odası oyun. Ee, güzel güzel, çok beğendim. Evet. Başka? Şimdi nereye gidelim? Güzel dizayn etmişsiniz ya. Hem de eliniz çok çabuk. Çok beğendim yani. Harika olmuş. He, burada da bir ebeveyn yatağı falan tarzı yapmışsınız. Harika. Harika olmuş. Burayı yapıyorsunuz şu an. Çok güzel olmuş. Yine masamız burada var. Burada spor aletleri. Güzel. Normal propsları kullanıp şurayı şuradan şöyle şöyle ayırabilirsiniz isterseniz. Spor alanı gibi böyle değişik bir şey. Hani duvar tarzı olur, çit olur. Bir şeyle ayırabilirsiniz. Bakayım. Burada da he, kıyafet bölümü. Sonra buraya kıyafetler eklenir. Güzel olur. Çok güzel. Tebrik ederim. Kısa zamanda güzel iş çevirmişsiniz. Harika. Ben şimdi diğerlerine bakayım gelin. Onların yardım ihtiyacı var mı? Ece Hanım'ı da çağırayım da beraber gezelim diğerlerine. Çok güzel gidiyor yani. Çisem'le Şevval'e tebrik ediyorum. Ece Hanım. Ece Hanım.
Buyurun benim.
Heh, hemen yanıma gelebilir misiniz acaba?
Gelemem.
Nasıl gelemezsiniz ya? Ay Allah'ım yarabbim. Heh.
Gelemem.
Allah'ım dürbün de seyrediyor. Ece Hanım ya şu sizin...
Aleyna Hanım gözünüz ne kadar güzelmiş böyle.
Heh. Ay teşekkür ederim. Ece Hanım sizin e, şey ehliyetiniz vardı ya, böyle büyük araç sürebilme ehliyetinizi. Benim ehliyetim yok ya. Şu aracı biraz geri çekseniz artık herkes alacağını aldı ya. Çok teşekkürler.
Tabii tabii çekerim. Oh, oh şöyle.
Şimdi burada Hazal'la Arya'nın.
Aleyna Hanım.
Allah! Vallahi.
Ehliyetim kötüdür.
<laughs> Ehliyete güvendik ama keşke ben sürseydim. Ehliyetsizliğimle bile daha iyi sürerdim. Şuna bak ne hale getirdiniz. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Sizin evinizi bozmaya geldim beyler.
Ece Hanım, Ece Hanım. Şimdi en son bozmayın sakın.
Şaka yapıyorum tabii.
Şimdi e, Hazal'la Arya'nın evine gidelim. Bakalım onlar neler yapmışlar. Bakalım bakalım. Nasıl gidiyor Arya Hanım? E, nasıl gidiyor? İyi mi? Bakalım bakalım. Oo, güzel bakın. E, yeni yıla uygun güzel güzel bir ev yapmışlar.
Güzel.
Burayı sevdim.
Yeni için çok oldu ama bence çok güzel olmuş.
Işıl ışıl olmuş. Bence de burada şey e, şu bir dakika, şu biraz düzensiz olmuş. Bu biraz solda kalmış. Bu biraz sağda kalmış. Yani şunu kaldırıp bunu biraz bu tarafa çekebilirsiniz.
Bence Hazal Hanım buraya tank koyabilirsiniz. Ne olur ne olmaz yani.
<laughs> Aman Allah'ım.
Oo. Bam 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 bam.
Ece Hanım. Başka bir şey var mıydı evinizde? Başka bir şey var mıydı yukarı katlarda? Bir bakalım hemen. Yani şeyler e, Çisem'le e, Şevval çok hızlı ilerlemişlerdi gerçekten. Bakın bu odayı doldurmuşlardı.
Ben bir bakayım nasıl yapmışlar.
Bu odayı da doldurmuşlardı. Sen git bir bak bakalım. Bakayım. Bu oda da boş. Oo, burada biraz yavaş ilerleme var arkadaşlar. Yavaş ilerleme söz konusu. Ee, tamam. Biz size yine yardımda bulunuruz. Ben şimdi gideyim erkeklerin evini kontrol edeyim. Bakayım futbolcu evi nasıl olmuş futbolcular.
Aha!
Geliyorum. Hazır mısınız?
Aha! Girdi! Bizimkiler geliyor. Bizimkiler geliyor.
Ding dong.
Aa!
Girebilir miyim?
Aa, girebilirsiniz, girebilirsiniz.
O! Aleyna Hanım, Aleyna Hanım.
Efendim. Efendim.
Çok b çok renk görüyorum. Kesin burası çok güzeldir. O!
Bakalım bakalım nasıl olmuş. Aa, gerçekten. Burası gamer evi gibi olmuş ya.
O!
<laughs> Harbiden.
Atari'ler falan. Ee, şurada da koltuklar bakayım.
Ya siz nereye gidiyorsunuz? Aşağı kata bakıyoruz. Gelin buraya.
Evet evet ben de aşağı kattayım.
Buraya ne yaptınız? A! A a a!
Ya bir gelin buraya bir. İlk başta aşağı kat.
Oo, yukarıyı çok merak ettim. Tamam, ilk başta aşağı kat. Şimdi ben geziyorum. Ee, Efe Bey siz de bana anlatın.
Tamam.
Mesela burada. Aa, bu
Oturma odası.
<laughs> oturma odası. Şurayı çok güzel düşünmüşsünüz. Props'larda yok ama bak böyle bir şey koymuşlar. Güzel olmuş yani. Şuradaki şeyler falan hoşuma gitti.
Aynen aynen.
Bir şey diyeceğim. Hani bir tane küçük çiçek vardı ya Efe, hatırlıyor musun Props'larda? Minik bir çiçek.
Evet.
Heh, o minik çiçeklerden şöyle iki üç tane şunun üstüne koyabilirsiniz. Bence şık olur. Heh, evet o.
<laughs> O ne?
Evet. Çevir çevir. Heh, bu. Evet işte bu.
A, bakın çiçek.
<laughs>
İşte bu. Gerçekten de. Bakın nasıl değiştirdi havasını, değil mi? Güzel olmadı mı?
Aynen. <laughs> Ot.
Bence çalı koysak daha güzel olur.
Çok güzel. Şu daha uygun. Bence çalı daha güzel oldu. Bence de rengi uydu. <laughs> Şimdi üst kata çıkalım mı?
<laughs> Çıkabilirsiniz.
Burası güzel olmuş. Yemek masasının konumu da güzel.
Böyle normal bir yer.
Güzel.
Aynen
Beğendim.
O!
normal bir yer.
Renkli renkli, renkli
Yukarı
Oo.
renkli.
çıktığınızda ilk başta şuraya girelim.
Evet.
Şu tarafa doğru girelim.
Tamam gidelim.
Ve girdiğinizde burası.
Bilgisayar dünyası.
Woohoo! Gaming House. Vallahi harika olmuş ya. Bilgisayarlar falan. Mükemmel yapmışsınız. Ya var ya arkadaşlar, bu yeni
Burası bildiğiniz gibi normal.
Güzel ama.
gelen propslarla mükemmel R P'ler çekmemizi istiyorsanız hemen şimdi yorumlara bol bol lütfen güzel R P'ler çekin yazın, tamam mı?
Bayağı bayağı iyi.
Hem de videomuza bol bol like atın ki arkadaşlar sizin için mükemmel videolar çekmeye devam edelim. Hadi bakalım, bakayım burada bir şeyler var mı?
Evet, kesinlikle.
Ayaz, aha Ayaz buraya bir şeyler koyuyor. Buraya bir de kıyafet koyun, kıyafet. Kasa. Tabii ki de buraya kasa da güzel olur.
Kıyafet.
Değil mi? Bence buraya kasa da iyi olur.
Dur ya, nasıl unuturuz?
Tabii kasayı nasıl unutursunuz?
Nasıl unuturuz?
Şu odalarda bir şey var mı Efe Bey? Gidelim mi?
Gelin gelin. E, iki tane
Aleyna Hanım, ben burada bir şey fark ettim.
<laughs> Evet.
iki tane yatma odası, o, o, yatma odası var. Bu arada yani ev birazcık fazla harcı bir flaşa falan şeyiniz varsa kusura bakmayın.
Hımm.
Valla R G B seviyorsanız R G B olsun arkadaşlar.
<laughs>
Bu yeşil renkli ışıklara R G B deniyor bu arada.
Aleyna Hanım.
Ha, efendim Ece Hanım.
R G B ışıklar çok abartılı olmuş ama güzel olmuş da buradaki şeyler neden açık değil?
Evet. Hangisine gidiyoruz? <laughs>
Buna girelim ilk. Gelin gelin ilk buna gidelim.
Hangisine gelelim? Heh, gösterelim. İlk buna gidelim.
Evet. Burada burada bir oda var.
Tamam. Burası kimin odası?
Normal bir oda.
Ana!
Hiçbir fark yok.
Burası Aya, Ayaz'ın büyük ihtimalle.
Şu nereden geldi? Bunu siz mi koydunuz? Bu nasıl oldu? Şu köpek orada.
Bu kü küçük
Eee,
Televizyon.
televizyon.
Ama televizyon ama oraya yapıştırdığınız için tablo gibi olmuş.
Evet.
Ben onu tablo zannettim. Vallahi. <laughs> Çok güzel olmuştu ya.
Evet, tablo gibi gözüküyor.
Evet evet tamam.
Aynen.
bakalım.
Şimdi as-
Buradaki, burada dört tane yatak var ama hiçbiri eşit değil.
buraya bir şey koyabilirsiniz. Bak burayı unutmuşsunuz. Boş kalmış birazcık şurası.
A, oraya dur. Ne koyacağımızı biliyorum. Hop.
Komodin gibi bir şey böyle. Heh.
Hı? Niye koyamıyorum?
Aa çok güzel.
Heh.
Aferin Efe sana. Vallahi güzel düşünülmüş. Burası kimin odası? Ayaz'ın odası mı? Senin odan mı?
Ayaz'ın, evet, genellikle Ayaz'ın oluyor bu odası.
Ayaz'ın olsun. Ayaz, Ayaz.
Bu da bu da genellikle <chuckles> Bilmiyorum.
Senin kafana ne oldu lan? Kafan nerede? Heh.
Bu da genellikle misafir veya benim odam oluyor.
Tamam dur ben de yatayım bakayım, yatabiliyor muyum?
<chuckles>
Yatın yatın. Hepiniz yatın. Kaç kişi sığabiliyoruz bakalım. Yat Ayaz gel sen de yat.
Dört kişi. Dört kişi sığabiliyoruz.
Yat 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 yat. Aa güzel yat.
Yo, bence beş.
Ama biz Berat, Ayaz ve ben bir çoklu yaptığımız için üç kişi sığıyoruz buraya.
Valla sığarız ya. Heh, sen de yat bakayım. Heh. Tamam. Şuraya gene bir e, dolap molap bir şeyler koymak lazım.
<chuckles>
Boş olmuş biraz oda.
Hı hı.
Azıcık şeyi ilerletin.
Kesinlikle.
Heh.
Ay!
Ben bir başkalarının evine gideyim bakayım nasıl gidiyor, nasıl
İnanamayacaksınız.
Git bak bakalım.
ilerleme var mı?
Arkadaşlar şimdilik evler güzel gidiyor. Ben mimarınız olarak e, Efe'cim sizin evi onayladım. Devam edin. Son halinize gelip göreceğiz birazdan, tamam mı?
Tamam, tamam.
Heh, hadi bakalım.
Ha, yapmamız lazım. Yapmamız lazım.
Şimdi evlerinizi sonlandırmak için son on dakikanız arkadaşlar. on dakika sonra evlerinizin bitmiş halini göreceğim. Şimdi one minute later koyarız arkadaşlar buraya. on dakika sonrasına bir bakalım. Evler bitince neler olmuş. Olur mu? Görüşürüz arkadaşlar
Olur.
Olur.
on dakika sonra. on dakika sonra görüşürüz.
Hadi on dakika sonra. Tadam.
A few moments later.
Evet arkadaşlar süre doldu. Bakalım kimin evi daha güzel oldu. Mimar Aleyna şimdi gidip puanlayacak bakalım evleri. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar bu arada evleri iyice görün. Sizlere de puanlattıracağım. En güzel ev hangisi yorumlara yazacaksınız. Bakalım en güzel evi yapan kim olacak ve kim kazanacak bu yarışmayı. Şimdi giriyorum. Şevval'le Çisem'in evinden başlıyorum. Gel bakalım. Allah'ım. Şimdi o geçen geldiğimden bu yana halılar koymuş. Biraz değiştirilmiş. Ayrıca şuraya konulan ok da güzel olmuş. Ee, buraya ekstradan bunu mu koydunuz kızlar? Tamam güzel. Aşağı katınız gayet güzel olmuş. Bakın hemen bakalım. Neler yapmışsınız? Oo, bahçe düzenlemesi. Bahçe düzenlemesi bile yapmışlar. Beni buraya götürüyorlar. He, burada çocuk oyun kum alanı yapmışlar. Çok güzel olmuş. İyi düşünmüşsünüz. Bak kimsenin aklına gelmemişti bu şey var. Bence bahçe düzenlemesi iyi olmuş. Mimar Ece Hanım. Mimar Ece Hanım neredesiniz?
Buyurun benim.
Hemen gelin, hemen gelin.
Ee, ben buradayım.
Evet şu evlerin bitimine bakıyoruz.
Evet.
Üst katınıza bakalım Şevval Hanım. İyice siz de bakın da puan yapacağız ya. Ondan sonra şimdi üst kata geçiyoruz.
Hmm. Hı hı.
Şevval Hanım gelin bakalım. Hangi odaya gidelim? Şuraya güzel bir şey yapmıştınız. Bakalım neler değişmiş. He, ufak tefek değişiklikler var.
Hmm.
Güzel. Şu ışık falan güzel olmuş. Sevdim yani bu evi. Bayıldım.
Hmm.
Ben evet bazı şeyler eksiklikleri tamamlamışlar. İyi olmuş değil mi?
Hmm.
Tamam. Yani güzel bence. Burası da iyi. Çocuk odası. Bir de şurada yatak odası vardı. Bakalım e, giyinme odasına bir şeyler koymuşlar mı? Sanırım koymuşlar.
Hmm.
Aa, buraya çit çekilmemiş ama neyse artık.
Hımm.
Ee, ondan sonra giyinme odasına bakıyoruz. Evet, giyinme odasında kıyafetler falan güzel.
Bence iyi yani.
Evet, güzel olmuş. Tamam. Yani tebrik ediyorum arkadaşlar sizi. Videonun sonuna doğru puanınızı açıklayacağım. Gel bakalım Ece.
Hı hı.
Sen de gezdin değil mi Mimar Ece Hanım?
Evet, evet, ben de gezdim.
Tamam. Şimdi gidelim. Selen Hanım'ın evine gidelim.
Selen Hanım.
Selen Hanım tek başına kaldı. Nevra Hanım'ın işi çıktı gittiği için Selen Hanım tek başına dizayn etti. Ama olsun, bence tek başına da başarmıştır. Burayı hatırlıyorum böyle.
Ben üst kata bakayım.
Güzel olmuş. Aa, bunu buraya çekmişsiniz. Harika. Şurası da bak, buradaki açı çok, şuradaki ayrım çok güzel. İyi. Hemen kızlar sizler de bakın. Araba da var. Ee, sizin balkonunuzda bir şey var mı? Balkon tasarımı yok ama olsun. Önemli değil. Üst katta tasarım yaptınız mı Selen Hanım? Üst kata çıkalım mı? Hemen evet yapmış. Hemen çıkalım arkadaşlar. Küçük odalardan başlayalım.
Ben üst katı gezdim. Üst katı bayağı beğendim.
Heh. Oo, burada üç kişinin yatabileceği üçlü bir yatak, kıyafetler ve iki tane dolap. Güzel olmuş. Bence burada bir sürü kişi e, kalabilir.
Hı hı. Bence burası en güzel yer.
Bence de.
Spor odası.
Aa, spor odası. Harika. Bakın spor aletlerini bir odaya almak iyi bir fikir. E, Şevvallerin evinde burası çocuk odasıydı.
Evet.
Yani burada mesela e, evli olmayan biri kalırsa, yani çocuk odası yok sonuçta. Daha güzel olur. Biraz daha bekar insanlara uygun bir ev olmuş.
Evet.
Güzel. He.
O, bence burası en iyi.
Bak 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 bak. Yatağın önüne şu, şunu çok beğendim. Güzel düşünülmüş. Kasayı buraya konumlandırmış ve iki tane abajur, iki tane şey güzel. Bakayım. Buraya zamanı yetişmemiş sanırım ama güzel. Tek başına yani. Çok iyi iş başarmışsın. Tebrik ediyorum seni Selen'cim. Şimdi gidelim bakalım. Ece Hanım gezdiniz mi?
Ayaz Bey, siz devam mı ediyorsunuz?
Heh. Aa, devam etmeyin. Neyse, isterlerse tamamlayabilirler.
Hı?
Bence bir gidip son erkeklerin evine gitmeden şuradan Hazal
Yo, biz bitirdik.
Evet.
Hanım'la Arya Hanım'ın evine gidelim. Oo, sonradan bak farklılıklar katmışlar.
Benim de.
Arkadaşlar ışıklar çok güzel olmuş. Selen'le e, Şevval'lerin Hanım'ın evinde biraz ışık eksikliği vardı. Bakın şu ışıklar falan güzel olmuş. Çok süslü diyor. Ben de biraz süslü buldum. Güzel. Ama süslü olmak da iyidir. Herkesin tarzını yansıtıyor. Yukarı çıkalım. Bir şeyler var mı? Ee, ışıklar.
Bakalım.
Buraya açık tabelası. Bakın bakın propslardan ne güzel şeyler düşünülmüş. He, duvara televizyon. Bu da şey tablo gibi olmuş. Güzel. Bakın yatak yanı komodini. Çok güzel. Harika düşünülmüş. Bu da burada iyi. Aa bak şu lambader de çok şıkmış. Ece gördün mü? Diğer lambader klasik.
Evet.
Bu daha şık sanki. Güzel. Burada dolaplar. Beğendim. Beğendim.
Burada da dolap var, evet.
Herkes güzel gidiyor. Aa bakın. Arya'yla e, burayı şey. Burada Arya'yla kimdi?
Eee, Yok.
Hazal. Arya ile Hazal.
Hazal, evet.
Arya ile Hazal da burayı spor odası olarak düşünmüşler. Bence burası da güzel olmuş. Onlarda da spor salonu.
Hı hı, bence de.
Bakalım bakalım bakalım.
Evet, iyi.
Açık. Buraya da girebiliriz. Aa bakın yatağın konumu burada farklı. Hemen girişe koymuşlar yatağı. Yanında bir tane ağaç süsü var. Dolaplar. Aa bakın. Şimdi bunlar bir yatak odasının olmazsa olmazı kızlar. Bunları koymanız güzel olmuş. İyi düşünülmüş. Harika. Kıyafetler burada.
Evet, kesinlikle.
Burası boş mu? Bakayım. Ha, burada da yine şeyler var.
A, buraya evet, yine makyaj malzemesi ve ayna.
Güzel. Şuraya da bir tane kıyafet koysalardı tam olacaktı. Bitmiş olacaktı. Güzel. Sizde de vardı.
Burada ama kıyafetler var.
Aa bizde de vardı diyor Şevval.
Hı hı.
Evet arkadaşlar siz iyice izlediniz zaten videoyu. Şimdi gidip geri geri sarın bakalım Şevval'in yatak odasında da var mı? Varsa eğer yorumlara var dedi Aleyna abla diye yazabilirsiniz. Bakalım var mıymış? Şimdi gidiyoruz.
Evet, sıra geldi erkeklere.
Sıra geldi futbolcuların evine. Hep beraber gidelim futbolcuların evine bir bakalım. Nasıl olmuş futbolcuların dizaynı? Ne yapıyorsunuz lan?
O!
<laughs> Yorgunluktan yatmışlar.
Bu arada ben şöyle söylemek istiyorum. Bir futbolcunun evinde, salonunda her zaman için şu spor aleti bulunmalı.
Evet. Evet evet. Şimdi gelin bakalım.
<chuckles>
Üç tane erkek. Binin bakalım şunlara bir. Üçünüz birden nasıl çalışıyorsunuz bir görelim. Allah. Heh. Berat mı? Berat bin bakalım şuna. Heh. Güzel. Arkadaşlar iyi bakın böyle birbirlerini motive ediyorlar. <laughs> Sonra da buradan da yemekten. Ama hamburger, sporcu dedin hamburger yemez arkadaş. Proteinle beslenir. Üç tane koltuk kendilerine göre yapmışlar. Güzel olmuş. Halılar falan.
Evet.
Güzel. Bu yemek masası burada iyi. Burayı görmüştük zaten.
Bu da bitkimiz Charlie.
Ekstra bir şey koymamış.
Evet.
Aa, bu ağaç ne burada ya? Buraya bitki koymuştuk. Ne olmuş buna? Allah'ım ya Rabbim ya. Çok komik olmuş. Tamam. Üst kata çıkıyor muyuz? Değişiklik var mı?
Üst katta değişiklikler bazı var.
Çıkalım.
Evet, halı falan koydum.
Aa evet varmış. Halı, halı güzel olmuş. Evet halı iyi olmuş düşünmeniz. Bakayım. He, burası aynı.
Burası hiç değişmemiş.
Tamam. Yan tarafa gidelim.
Ebeveyn odası hiç değişmemiş.
Aa burayı ufak değiştirmişler sanki. Burada üç tane şey yoktu. Güzel olmuş. Gene her yerde bunlar şey çalışıyor ya. Sporcu adam bunlar.
Burada yatak yatak vardı, gene bundan koymuşlar.
<laughs> Allah'ım ya.
Ve burası.
Yatak kalsa iyiydi. Aşağıda vardı. Oo, gamer odası duruyor gene. Çok güzel. Gamer odanız harika. Bayıldım zaten gamer.
Eee, bu evin yatakları nerede?
Oo.
Bence bu,
<chuckles>
Güzel.
bence bu videoyu biz kazandık.
<laughs> Burayı da tamamlamışlar.
Onu söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Evet, bütün evi gördük. Aşağıya bir gidelim. Gelin gelin aşağıya gidelim. Herkes toplansın arkama. Bir şey diyeceğim. Çünkü ben gerçekten bütün evleri gezdim.
Hı hı.
Ee, karar veremedim. Şevvaller bahçesine kadar süslemişlerdi. Ee, her şeylerini tamamlamışlardı.
Biz de bahçemizi süsledik. Bakın.
Bakayım.
Biz de bahçemizi süsledik.
Bakayım. Sizin bahçenize de bakalım.
Bakın.
Dur bakayım, hemen geliyorum.
Bakın.
Uy. Bakayım. Söylesenize. Heh, aha kum şey.
Bakın böyle şeyler de koyduk.
Aa, yeni propslarda gelen şeyi koymuşlar. Ee, basket şeyini koymuşlar. Güzel olmuş. Evet, mantıklı.
Evet, şimdi puan mı vereceğiz?
Şimdi bence ben puan, siz isterseniz puan verin. Herkes eline tabelasını alsın, tabelasını.
Tamam.
Var ya tabelanız.
Tamam. Önce bizim eve puan verin.
Alın bakalım.
Önce bizim eve puan verin.
Tamam. Önce Efe'lerin evini puanlayalım. Tamam mı? Efe, e, Ayaz ve Berat haricindeki herkes tabelasına puanını yazsın. Tamam mı?
Biz de bahçeyi süsledik diyor. Hazalların bahçesini görmedim. Hemen hızlıca bakayım siz puanlarınızı yazana kadar. Aa evet, süslemişler arkadaşlar. Ben şuradan görüyorum. Bakın oraya şey koymuşlar. Havuz. Aha, aç bakayım kapını. Kapısını aç. Ben benim evim olmadığı için gidemedim. Kapısını aç. Heh, tamam. Bakayım bu tarafta başka bir şey yok. Evet, havuz var.
Oo! Biri sekiz yüz elli verdi.
sekiz yüz elli ne ya?
Sekiz buçuk o buçuk buçuk.
<laughs> sekiz buçuk. Evet arkadaşlar, şimdi puanları okuyorum.
Ha.
Efe'lerin evi için verilen puanlar. Ee, dokuz var. Arya dokuz vermiş. Selen yedi vermiş. Ece sekiz buçuk. Şevval sekiz. Ayaz sen vermeyeceksin.
Arkadaşlar on üzerinden, on üzerinden.
Senin evin bu.
<laughs>
altı üzerinden on olmuş ama ben on üzerinden altı diye değerlendiriyorum bunu. Ters olmuş yazısı olsun. Elif Çisem altı verdi galiba. beş nokta otuz dört veren de Hazal. Arkadaşlar güzel.
Ya siz kimsiniz ya?
<laughs> Ya öyle değil. Şimdi seyirciler, size soruyorum. Bu e, verilen puanlar adil miydi? Kim adil puan verdi? Çekil bakayım Berat gözümün önünden. <laughs> Ondan sonra kim adil puan verdi? Kim adil puan vermedi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce e, daha fazla puanı hak ediyor muydu futbolcular grubu? Çok merak ettim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Tamam, futbolcular grubunun
Bence futbolcular grubu sekiz buçuk puan hak ediyor. Her şeyi sevdim. Sadece bir tane yatak yoktu.
evet ben de e, beğendim yani açıkçası. Ben de beğendim. Evet şimdi e,
otuz iki buçuk, otuz sekiz buçuk, kırk iki buçuk falan puan aldık biz.
Hayır, iki tane yatak vardı, üç tane yoktu. Ben saymıyorum.
kırk iki buçuk vesaire.
tamam şimdi Selen'cim, Selen sen buraya gel. Senin evini oylayalım. Futbolcular şöyle geçin bakayım sıraya. Hadi bakalım şimdi Selen'in evini oyluyoruz. Herkes yazsın bakalım Selen'in evini nasıl buldunuz arkadaşlar. Sizler de yorumlara yazabilirsiniz.
Dışarıdan görünüşü normal ev gibi.
Selen'in evini nasıl buldunuz? Güzel mi buldunuz? Bakalım bizimkinler o, güzel oylayacaklar mı?
Hmm.
Ee, Efe altı vermiş. altı buçuk.
<laughs> Normal eve benziyor dışarıdan görünüşü.
sekiz doksan sekiz. sekiz.
Ben hiç görmedim.
Bir at daha verememiş. Efe, ay Ece yedi buçuk.
<laughs>
dokuz var. sekiz var. Ece değiştiriyor galiba yedi buçuğu. Kaç oldu acaba?
Yedi buçuk ama sansürlüyor.
Heh. Tamam yedi buçuk. Daha önce görmüştüm zaten.
Aa.
yedi yüz elli puan.
dört sıka sekiz ne demek ya? sekizde dört mü demek? Onu anlamadım.
<laughs> Şaka diyor şaka.
<laughs>
Dört şakası.
Ha, ben de sıka diye okudum onu.
<laughs>
<laughs> Tamam, genellikle altı ve sekiz arası almışsın. yedi buçuk, bir tane de dokuzun var. Elif Çisem'den geliyor. Tebrik ederim seni Selen'cim. Arkadaşlar siz de Heh.
Ama şöyle Selen tek kişiydi. Yani azıcık daha yardım ettim.
Evet, tek başına yaptı. Bence tek başına yaptığı için gurur duydum seninle.
Yani çoğunu hepsi yaptı.
Gurur duydum seninle. Yerine geçebilirsin. Arkadaşlar seninle verilen, Selen'e verilen oyları adil buluyorsanız yazın bakalım. Biz yani sizler de Selen'e kaç puan verdiğinizi yazabilirsiniz. Şimdi sırada şey Şevval'le Elif Çisem gelsin bakalım. Heh, şöyle geçin bakalım.
Şevval Elif Çisem.
Bakalım herkes herkes şöyle yorumlarını yazsın. Yazın bakalım yorumlarınızı. Efe haksızlık yorum istemiyorum. Gerçekten de e, Şevval'le Elif Çisem'in evi de en az sizinki kadar güzeldi. Her detayına kadar düşünmüşlerdi. Haksız yorum istemiyorum. Tamam mı? Eksi yüz. Bak valla Ayaz seni ne yaparım biliyor musun? O kafasız kafanı koparırım, haberin olsun.
beş.
Çıkarırım oradan.
Tam kafasız kalırsın. Saçlarını yolarım senin. Eksi yüz ne?
<chuckles>
Üç buçuk. Arkadaşlar siz hiç merak etmeyin. Eğer Efe ile Ayaz size haksızlık ederlerse izleyicilerimiz var.
Tamam hadi ben de arttırdım hadi.
İzleyicilerimiz her zaman doğru olanı yani böyle şeye karar verirler. Hiç merak etmeyin. Onlara sorarız. Gerçek oyunuzu verin. üç, üç buçuk, altı, altı var, sekiz var, yedi var. Ece kaç yazdın gene?
Ben beş buçuk altı arası.
sekiz gelmiş. beş buçuk altı arası vermişsin.
<chuckles> Bunlar direkt elendi.
Vallahi adil değil diyor.
Bunlar direkt elendi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlara soruyorum. Arkadaşlar Şevval adil bulmadı. Adil değil dedi. Sizler bakalım Şevval'le Çisem'in evine kaç puan vereceksiniz? Bütün izlediğiniz evlere, Efe'lerin evi, Selen'in evi, Şevval'in
Hazırla şey yapalım. Direkt elendi.
Tamam yedi veriyorum.
evi diye puan vermenizi istiyorum. Çünkü burada bir adaletsizlik mi var çok merak ediyorum. Bakalım ben de size puan vereyim mi?
Yedi veriyorum.
Ben de en son puanlarımı açıklayacağım arkadaşlar.
Yedi.
Geçin bakalım kızlar. Geçin geçin geçin. Şimdi kim kaldı geriye? Ee, Arya ile Hazal kaldı.
Hazalların.
Gel bakalım. Arya ile Hazal'ın evi. Arya ile Hazal'a puan vereceğiz. Bismillah diyor. Vallahi ben de aynından dedim. Arkadaşlar hemen hazırlayın kendinizi.
Bakıyorum.
Ben
Ece,
Bir, bir daha
uzaktan
ne, Ece
bakayım.
gördüm evlerini.
nereye gittin gene?
İyiydi bayağı.
Bakalım.
Ee, tamam.
Ece bu kaç? Her seferinde hashtag yazıyor ya.
Ee, <chuckles> ya neden sansürlüyor?
Her seferinde hashtag yazıyor ya. Evet. Elif Çisem dört buçuk, altı var, beş buçuk var, iki buçuk var <laughs> Berat'tan. Efe'den yedi, altı buçuk. Bence e, Şevval'le şeye haksızlık ettiniz gerçekten de.
Ben de dört buçuk veriyorum.
dört veriyorsun.
Dört.
Evet arkadaşlar, puanları gördünüz.
Evlerinin puan evlerinin şeyi değildi çünkü.
Adil değil.
E, mesela evlerinin eşyaları güzeldi ama daha böyle şey dekore edici şekilde koyulabilirdi mesela salonun ortasında kamera.
Evet, bence fena değil arkadaşlar. Yani ben aa, ağlama Aryuşkum, ağlama Aryacım, ağlama. Çünkü izleyicilerimiz bu adaletsizliği çözeceklerdir arkadaşlar. Bütün buradaki herkes, tamam mı? Yorumları okuyacaksınız yarın. Hepinizin yorumları okumasını istiyorum, tamam mı? Duydunuz mu beni? Bakalım
Tamam.
Hı hı.
bir sonraki videomda açıklayacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomda sizin en sevdiğiniz evi, en beğendiğiniz evi açıklayacağım. Gerçek kazanan o olmuş olacak. Oldu mu? Anlaştık mı? Tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Okay.
Evet.
Şimdi ben yorumlarımı yapmamı ister misiniz? Aleyna ablanız yorum yapsın mı evlerinizde?
İsteriz.
Kızlar geçin bakalım yerinize.
Hı hı.
Ağlama Aryoş'cum. Adalet her zaman yerine bulur. Hiç merak etme. Şöyle geçin. Kaldırın bakalım pankartlarınızı.
Hı hı.
Bence futbolcuların evi çok şenlikliydi. Güzeldi. Ee, on üzerinden sekiz buçuk veriyorum futbolcuların evine.
Bence de. Sekiz. Hı hı, benim puanım evet sekiz buçuk.
Evet. Aa, sen de mi sekiz buçuk vermiştin? Vallahi bilerek vermedim arkadaşlar.
Hı hı.
Böyle hak ettiğini düşünerek verdim. Ee, şeylerin evi, Selen, e, Şevval'in evi gerçekten de her şey tamamlanmıştı. Bence bayağı bir ince detaylara kadar düşünülmüştü. Güzel. Onlara da sekiz buçuk veriyorum. Çünkü ikisi arasında gerçekten karar veremedim. sekiz buçuk.
<chuckles>
Umarım adaletli davranmışımdır. Selin'in evine sekiz veriyorum. Ee, şeylerin evine göre biraz daha az tamamlanmıştı ama tek başınaydı arkadaşlar. Onu düşünüyoruz yani. Ama gene de bence bir sekizi hak etti tek başına. Ve kızların evine geliyorum.
Harbiden.
Kızların evine de yedi buçuk veriyorum arkadaşlar. Eksiklikler vardı ama evlerinin e, renkli olması, ışıklı olması diğerlerinden biraz farklıydı. O çok iyiydi. E, böyle detayları da düşünmüşlerdi.
Yani biz kazandık.
Siz Şevvallerle berabere kaldınız.
He.
Artık arkadaşlar sizin elinizde. Yorumları okuyacağız. En çok kimi beğendiğinizi sizler seçeceksiniz yorumlardan ve bir sonraki videomuzda kimin kazandığını sizler için açıklayacağım. O zaman toplaşın bakalım yanıma, arkama gelin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sakın yorumlarda en beğendiğiniz evi seçmeyi de unutmayın, tamam mı? Görüşürüz o zaman arkadaşlar. Bay bay. Hoşçakalın.
Bay bay.
<chuckles>